Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynuyorum. Yeni sezon aşamalı ligi geldi. Ben de yeni sezon aşamalı ligi sizinle birlikte start vereceğim ve bu video içerisinde sadece Mortis ile oynayacağım. Bakalım nerelere gidebileceğiz. Dükkanın en sağ tarafından içerik üreticisine destek kısmına oyun gemisi yazarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bu videoda sizinle yine bir beğeni hedefi belirleyelim. Ben beş yüz diyorum. Bakalım bu video beş yüz beğeni gelecek mi? Fazlası gelirse de kocaman kocaman kalplerimi sizler için yorumlarda bırakacağım. İlk maçımızın da startını verdik arkadaşlar. Ben bu arada zaten gördünüz bronz biri geçtim. Bronz ikide başladım. Bronz birde son tura kadar bot geldi. Son tur yani iki eldir bot gelmemişti. Videoya sonra girdim. Aslında videoya girdim ama bot geldiğini görünce saldım yani videoyu. Abi kadro biraz sıkıntılı bana ama harcarız. Hem Colette hem Edgar bizi harcayabilirler arkadaşlar. Beni daha doğrusu. Oli de beni harcar büyük bir ihtimal. Bilmiyorum Mortis'e karşı ne yapacağını. <laughs> Ama öyle gelme. Ulti boşuna attım. Ulti gereksizdi. Yeniliyoruz ha. Şu ana kadar ama. Hadi bakayım. Ulan nasıl vurdun lan oradan bana? Güzel, tertemiz. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Bronz ikinin galiba son maçı. Bu maçtan sonra da gümüş bir olacağız. Abi dur oradan mermi yemeyeyim. Ulan bayıldılar ki. Gel lan böyle sen. Oğlum bu Oli neler yapıyor bilmiyorum ha bu arada. Karakterin yapısını bilmiyorum ya. Bu çok önemli bir şey bu arada. Bayıl. Ulan. Bayıl. Tamam. Bir gadget. Bayıldım. Güzel pas. Koçum. Ulan ben bayılmayayım. Oy bayılacağım zannettim. Ben pushluyorum, adamlar ölüyor ya. Baksana. <laughs> Tam sinir bozucu Mortis ya. Gel. Nasıl duvara takılırım oradan ya? Nasıl duvara takıldım lan oradan? Tamam, bütün gadgetlarını bitirdim birader. Ben de bayılacaktım ki gol geldi zaten. Temiz, güzel. Bronz üç olduk arkadaşlar. Ödül var mı? Ver kardeşine bir ödül. Aşamalı lig ödülü. Ver bakayım. Ya habire bunu verip duruyor ya. Sonraki maça da bağlandık. Edgar. Bibi abisi iyi lan bu arada bunlar. Ben bunları harcarım ha. Sağlam harcarım hem de. Nedir bu Edgar aşkı?
Güzel. Tamam, bırakıyorum seni. Ama bu olmadı bak. Salmıştım ben seni halbuki. Oğlum öyle gelme üstüme. Bayılırsın. Zıpla lan Edgar. Abi ölmeyeyim, tutun onu. Adamsınız lan. <laughs> Vallahi var ya. Bayıl. Bayıl. Vur lan hadi. Ay kafa atacaktım mermi ya. Gel Edgar. <laughs> Sakin ol Edgar. <laughs> Ya var ya. Aman tehlikeli. Sen dur. Bayıldım. Tertemiz oyun bu arada. Sonraki maça da bağlandık. Vallahi full Edgar atıyor ha. Neyse güzel ama en azından. Edgar'dan kaçabiliyorum. Abi Dino'yu bana salabilirsiniz. Arkadaşlar gel lan böyle. Bak o çocuk Dino'yu koruyor ha bu arada. Zıpla lan Edgar. Ben şu Dino'yu alayım ne? Tamam. Dino tehlikeliydi çünkü orada. Aslında almasam da olurdu ya. Bekleyebilirdim biliyor musun? Birazcık fevri oynadım. Maymun da şey yapıyor. Makara yapıyor diyeceğim ya bu arada. İlkini kaçırdım bu arada. Abi o Edgar zıplamasaydı bu arada maymunu alabilirdi. Maymun orada ilkini kaçırdı çünkü. İlk mermiyi kaçırdı. Çok yaklaşma bana, arkadan Dino'yu alırım bak. Abi Edgar Dino'yu bırakmıyor ha bu arada. Maymun bayıldı galiba. Aynen öyle. Sen böyle gel bakayım. Ben gidiyorum. Dur. <laughs> Birazcık eğleneceğim bunlarla. <laughs> Oy yakalıyordun ha. Helal lan sana. Bo çok hararetli bu arada. Sakin ol lan Bo. Oyun bizde. <laughs> Edgar çok sinirli. <laughs> Var ya. Gaz geliyor. Bo yaşasın bir dakika. Ne yapacaksın?
Kardeşim be. Kardeşim be. İyi oyundu. Kafana vurdum. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Evet, gene rakip güzel. Biz daha iyiyiz. Biz tam bir barzoyuz bu arada. Bunlar bizi indiremezler. Dur hele. Dur hele dur. Abi. Frank zaten ikisini de indirdi bu arada. Bana bile ne gerek kalmadı. Ver onu bana. <laughs> Ben attım. Sattı mı lan o çocuk? Top nerede? Topu <laughs> geride mi bıraktık? Bravo lan bize. Vallahi billahi bravo bize. Biz adam indirme işinden anlıyoruz. Saçma sapan bir maç. Ve arkadaşlar bu maçla birlikte de gümüş üçe ulaşmayı başarmışız. Şuradan aşamalı ligi de açıyorum. Oo güzel. Güzel lan bu arada. Güzel geldi ha. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Yine soygunu attı. Bu arada gümüş üçteyiz. Bilmiyorum. Hani arada maçları kesiyorum böyle lezzetsiz maçları. Ama gümüş üçe kadar da çıkmayı başardık. Sen onu alırsın reis. Sen de onu alırsın. E şimdi kuleye kim vuracak? Siz vurun. Hadi bas. Yapıştır. Ulan şansı köptür. Benim timinglerim kötü. Çocuk şanslı değil bu arada. At ulti at. Heh. Ay yolda dondum. Ölmeyeyim. Güzel. Saçma sapan bir maç. El Primo arkadaydı bu arada. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Şöyle bir info veriyorum. Şu zıbır nasıl becerdiyse el şeyi Mortis'i benden önce aldı. Ya saniyelik aldı böyle ya. Nasıl becerebildi onu bilmiyorum. Ne haber? İyi. Oğlum. O kedi onun üzerine zıplayamadı mı? Lan çocuk bayılmadı ya. Bayıldı. Ya çocuğun kalkanı çıkmadı ki. Kedi ne yapıyor Allah <laughs> için ya? Vallahi billahi. Bildiğin kedi hareketleri işte. Ne haber? <laughs> Piper mı ya? Vallahi billahi. Tamam onlar geride dursunlar. Ne haber? <laughs> Çocuk beni görüyor orada. Biliyor yani orada olduğumu.
Ulan ikisi de bayılmadı be. Oha lan. Piper dur Piper. Oğlum mermi bana bile değmedi lan. Abi geri çekilin. Lan gelin lan buraya. Tamam çok güzel. Geri sayımı durdurduk en azından. Çocuk trolleyecek diye maçı satıyor ha. Sen dur öyle ya. Rahat bırak şu Mortis'i. Geri bas. Sen geri dur hele. <laughs> Çocuk geri gitti arkadan var ya. El Primo hep komik bir karakter oldu ya. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Oo Tiko. İşleri bozarsın bak. Zıpla lan Mortis. Yedi o bu arada. Yememen lazımdı Brock. Adamsın lan. Brock sağlam vurdu bana ha. Mortis ne yapıyor? Sen bir bayılsana. Oo güzel. Kanka kaçarın yok senin ya, gel. Duvar kazarak vurdum çocuğa bu arada. Adamsın lan. Babuş zıplarsam mayınlar beni bitirir. Ulan tike bak. Bayıldın. Tiko. Ne haber? Abi çok iyiyiz. Son bir kill diyecektim ki onu da zaten Surge aldı. Ve altın bire de ulaşmayı başardık arkadaşlar. Şöyle ödülümüzü alalım. Sadece gizemli mi de buradan şey vermiyor mu? Robot Colt mu? Güzel duruyor. Sonraki maça da bağlandık. Hazır altın bire çıkmışken altın birde de bir tane maç atmak istedim arkadaşlar. Çıkıp da bırakmak istemedim. Ödül avı geldi. Abi bu Edgar aşkı nedir ya? Bana bugün var ya full Edgar geldi bu arada. Tamam sen bütün şanslarını denedin kanki. Bu kadar yakına girersen olmaz.
Neyse, iyi ki atmadım bu arada. E, ultiyi daha doğru bir şekilde, güzel bir şekilde kullanabilirim. Atsam da kurtaramazdım zaten. Güzel. O da bayıldı. Abi Edgar'a baksana, içeriye yattı. Bodyguard gibi şu anda Piper'ı bekliyor. Hoş geldin kardeş. Ben de seni bekliyordum. Ulan çocuğun kaçacağına bak. Lan hiperi basıp var ya ulti atsaydım üçü birden bayılıyordu bu arada. Bir dakika çocuklar, ölmeyin sakın ha, bekleyin. Oğlum. Ulan sallamasyon. Beyler sakın ölmeyin. Bekleyin arkadaşlar. Abi maç gidiyor. Bayıldınız. Abi son anda almayı başardım var ya. Gitti dedim ha maç bu arada. Deli gibi de like geliyor şu anda, güzel. Böylelikle videoyu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil bildiriminden de tümünü işaretlemeyi unutmazsınız. Hoşça kalın, bay bay.